Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Bugün Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi merhaba.
Merhabalar Muratçığım, teşekkür ederim.
Evet abi, çok önemli bir galibiyet aldık Adana Demirspor deplasmanından.
Evet.
3-2'lik bir sonuç. Neler söylersin? Önce hocanın ilk 11'ini gördüğünde ne hissettin? 11 üzerinden maçı da yorumlayabilir misin?
Hoca, her zaman söylüyorum, ilk 11'de ne hissettin derken Murat, bu konuda çok fazla yorum yapamıyoruz. Sebebi de çünkü idmanları biz izlemiyoruz. İdmanları ve 24 saat hoca futbolcuların içerisinde, futbolcuların içerisinde teneffüs ediyor. Onların performansını, onların saha içindeki, idmandaki inişli çıkışlı grafiklerini hepsini gözlemleyen hoca ve teknik heyeti. Onun için oradaki ekstralarını mecbur hocayı şey yapmamız lazım. O yönde mecbur desteklememiz lazım. Ha, oynanan oyundan sonra futbolcular hakkındaki yorumlarımızı yapabiliriz. Yani çıkan kadrodan ziyade oynanan oyunla ilgili biz yorum yapabiliriz. Şimdi bu maçta gerçekten çok güzel, çok kritik bir maç aldık Muratçığım. Beşiktaş maçında silkelenen, iyi futbol oynayan bir Samsunspor'un üstüne koya koya gittiği bir maçı izledik. Adana Demirspor. Ne kadar da eksik olsa Adana Demirspor camiası futbolu üst düzey yaşayan bir camia. Taraftarıyla, yönetimiyle, futbolcularıyla geçen sene bu sene de çok iyi işler yapan bir camia. Eksikleri de olmasına rağmen gene de bize karşı onlar da iyi mücadele etti. İyi pozisyonlar yakaladı. Biz de çok fazla pozisyonlar yakaladık. Çok güzel bir kompakt bir oyun oynadık Muratçığım. Geçen bakıyorum şöyle bir Samsunspor'un geçmiş maçlarını böyle süzgeç içine aldım. Şunu çıkarttım. Bunu da defalarca söyledim zaten Murat. Samsunspor açık oynayan takımlara karşı çok rahat bir top oynuyor. Ve karşındaki bizim takımdaki futbolcular da çok iyi bir grafik çiziyorlar. Karşıdaki açık oynayan takımlara karşı. Bunun örneğini Galatasaray maçında görmüştük. Hatırlıyorsan Galatasaray çok açık bir futbol oynamıştı. Biz de o açık futbola açık futbolla karşıda verdiğimizde göze hoş gelen ve pozisyonlar yakaladığımız, goller attığımız maçtı.
Hiç öyle geriye çekilip kontra oyunu bekleyen bir Samsunspor yoktu Adana Demirspor karşısında.
Yoktu. Aynısını Adana Demirspor maçında gördüm. Ve Adana Demirspor da açık oynadı. Biz de açık oynadık. Çok güzel. Neticeyi kaliteli ayaklar belirledi. Ben sana söylüyorum, Galatasaray maçında da aslında maçı çevirebilirdik ama orada sayıları çok fazla kaliteli ayakların olduğu için Galatasaray bizden maçı çevirdi. Burada denge denk takım. İki Anadolu takımı. Ben onun için söylüyorum. Bir takım kora kor mücadele ederse, istek, coşku, arzu, takımdaşlık varsa, bunu sahaya yansıtırsa iki Anadolu takımın hangisi daha fazla yansıtırsa o kazanır. Samsunspor daha iştahlıydı, daha inançlıydı. Daha fazla puana ihtiyacı olan takımdı Samsunspor. Bunun sinyallerini Adana Demirspor maçında gördük ki maç içerisinde bence en önemli kilit noktada şu Murat.
Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda aynı futbolu oynayan bir takım gördük. Farkındaysa öne geçen takımlar, Anadolu takımları ikinci yarı hep defansa çekilir. Helal olsun burada. Burada da hocaya pay biçiyorum. Korkusuzca, cesurca ikinci yarıda aynı futbolu sergilediği için biz bu sonucu aldık. Yoksa geriye çekilseydik inan buna biz bu maçı çeviremezdik. Ondan dolayı başta teknik heyetimize, yardımcılarına, futbolcu kardeşlerime, çalışanlara ve bütün camiamıza hayırlı olsun. Onları gönülden tebrik ediyorum. Bunu yavaş yavaş üstüne koya koya gitmeleri lazım. Bendeki kafamdaki sadece soru işareti şu. Biz içerideki maçlarda bir sıkıntı yaşayabiliriz. Biz içerideki maçlarda genelde takımlar hep kapanıyor. Özellikle Anadolu takımları. Çünkü bir puan bile deplasmanda Anadolu takımından en altta da olsa almak bir avantajdır. O içgüdüsüyle karşı takımlar oynadığı için nispeten Kasımpaşa öyle değil. Nispeten Kasımpaşa biraz daha aktif oynuyor, açık oynuyor. Bu şekilde oynarsa Kasımpaşa'yı da çok rahatlıkla yeneriz. Çünkü Kasımpaşa'nın baktığım geçenki maçında iki tane stoperi, banko oynayan iki stoperin ikisi de cezalı. Biri kırmızı kart yedi, biri sarı kart cezalısı. Ellerinde altyapıdan kalan bir stoperler var. Orada da büyük avantajımız var. Açık da oynarlarsa bu maçı da çok rahatlıkla geçeriz. Bizim sıkıntımız bundan sonra hocamızın çalışacağı, nispeten kendi görüşüm, çalışacağı nokta kapalı defansa karşı içerideki maçlarda nasıl varyasyonlar yapacağız? Çünkü burada duran top çok önemli. Duran top varyasyonları çok önemli. Burada da farkındaysan biz hiç duran toptan doğru dürüst gol atamıyoruz. Bir tek Galatasaray maçında bir Holse'nin vuru, o da adama çarpıp gol oldu.
Defans.
Bu varyasyonları geliştirmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Defans açmamız için sağdan soldan çok daha fazla ortalar gelmesi lazım. Emre'nin performansı bu maçta çok iyiydi. Çok beğendim. Asistleri vardı. Kenarları çok iyi kullandı. Marius iyiydi. İyi işler yaptı. Topu kontrol etti. Kuvvetini, vücudunu çok iyi kullandı. Biraz önce de söyledim. Niçem yavaş yavaş kalitesinin sinyallerini bu maçta çok iyi gösterdi. Holse'yi devamlı sezon başından beri övüyorum. Bu futbolcu Rosenborg'da 24 yaşında oynuyorsa bu futbolcu gerçekten iyi futbolcudur. Önemli olan bu futbolcuyu buraya adapte etmek. Bu futbolcuyu buraya adapte edersen karşılanırsın ki bu maçta adapte edilme sürecine girdiğimizi gördük.
Tabii uyum sorununu yavaş yavaş aştılar yani artık takıma.
Yavaş yavaş ama işte en önemlisi istikrar.
Evet.
Soru işareti bırakmayacaksın. Bir iyi bir kötü olursan o zaman seyircilerin ve kamuoyunun basının üzerinde kafasında soru işareti yapar.
Bir iki oyuncu dışında hoca istikrarı da sağladı kadroda.
Evet, katılıyorum. İşte onu diyorum. Üstüne üstüne koyuyor takım. İşte hocalık burada giriyor devreye. Ben geçen haftadan beri Beşiktaş maçı dahil. Mesela Beşiktaş maçında da hocayı biraz serzenişte bulundum. Çünkü ağır bir saha, hava şartları kötü, inanılmaz kötü bir ağır defansı olan Beşiktaş kaleye gidemiyor, gözüküyor. Defansta devamlı hata yapan bir Beşiktaş'a karşı sokacaksın orada Laura'yı. Elindeki en iyi etkili silah o sahada hangisi yapabiliyorsa onu sokacaksın. İlle Laura diye demiyorum. O saha şartlarında Laura iş yapar, onu sokacaksın. Maç okuma orada giriyor. İşte bu maçta hocamız maçı iyi okudu. Cesaretli bir oyun sergiledi. Ondan dolayı da yürekten tebrik ediyorum. Karşılığında aldı.
İki oyuncu söyleyeceğim abi. Taylan Antalyalı uzun bir süre sakatlığı nedeniyle takımdaki yerini alamamıştı. Beşiktaş maçında uzun bir aradan sonra ilk 11'de oynadı.
Hı hı.
Adana Demirspor maçı. Taylan'ın performansı, bir de kaleciyi eleştiriyorduk. Hani çok yeterli olmadığını söylüyorduk ama hem Beşiktaş maçında hem Adana Demirspor maçında çok kritik kurtarışlar yaptı bana göre.
Hı hı.
Okan da bir yükseliş var, bir çıkış var.
Evet.
Bu iki oyuncu ile ilgili neler söylersin?
Bu iki oyuncuda nispeten bir çıkış var. Böyle inanılmaz felaket dediğimiz bir şahlanış yok. Mesela Taylan sakatlıktan döndü. Normalde Beşiktaş maçında biraz temposu düşüktü ama iyi niyetiyle mücadele etti. Burada onun üzerine bir tık daha üzerine koydu ama işte biraz daha zamana ihtiyacı var. Çünkü öyle bir pozisyonlarda ki boş pozisyonlarda pas alışverişlerinde, pas trafiğinde çok sıkıntılar yaşadık. Orada daha isabetli paslar atabilirdi ama mücadelesi, niyeti, iştahı falan üstüne koya koya gidiyor. Kaleci için de aynı şekilde. Takım biraz daha oturduğu sürece, takım biraz daha kendine güveni geldiği sürece kaleciye de güven gelecek. Ama yeterli mi? Bence yeterli değil. Daha üstüne koyması lazım. Daha kritik maçlar alması lazım. Bak dün gene Kasımpaşa maçını izledik. 2 tane gol yedi kalecileri Kasımpaşa'nın. İnanılmaz kritik kurtarışlar yaptı. Benim için inanılmaz kritik kurtarışlar o kurtarışlar. Yani ya bu kurtarış yapılamaz. Bu kesin gol alacak pozisyonu kaleci kurtardı diyeceğimiz pozisyonları şu ana kadar yaşamadık. Kalede güven veriyor 2 haftada beri. Güzel kurtarışlar yapıyor. İyi yerleri kaplıyor. İyi yeri kapatıyor. Ama üstüne o da koyuyor ama ilerleyen zamanlarda daha net görüşlerimi sunacağım. Şu anda maç kazanılmasında bir faktör ama maç tek başına kurtarılma anlamında şu anda ekstra bir şey görmedim.
Evet. Celal, bir de taraftara değinmek istiyorum.
Evet.
Biliyorsun karşılaşmada <clears throat> Adana Demirsporlu taraftarlar Samsunspor tribünlerine girerek Samsunspor pankartını, taraftarların pankartını indirmeye çalıştı. İşte hiç tasvip etmediğimiz, görmek istemediğimiz olaylar yaşandı. İşte bıçaklarla, sopalarla saldırdılar bizim taraftarlarımıza. Başkanımızın bir açıklaması oldu. Murat Sancak, Adana Demirspor Başkanı özür diledi.
Hı hı.
Bunu bütün bir Adana Demirspor camiasına mal etmemek gerektiğini de ifade etti. Sen de öyle söylersin. Taraftarımız bizim bütün deplasmanlara giden, takımını destekleyen ve hiçbir taşkınlığa adama hal vermeden şehre geri dönen bir taraftara sahibiz. Aynı şekilde Samsun'a gelen misafir takım taraftarlarına da ev sahipliğini çok iyi yapan bir taraftar gruplarımız var. Neler söylersin?
Yani ne güzel hepsini söyledin zaten. Bunun üzerine ekleyebilirim diye düşünüyorum ben. Gerçekten bizim Samsunspor taraftarımız çok hatırşinas taraftarımızdır. Yeri geldiği zaman masayı yumruğuna vuran, yeri geldiği zaman garibanın, güçsüzün yanında duran, arkasında duran bir taraftarımız var. Ondan dolayı ben gurur duyuyorum. Başkanın açıklamaları, karşı tarafın başkanının açıklamaları, bizim başkanımızın açıklamaları, yerinde ve zamanındaki açıklamalar gerçekten Güzel ve etkili konuşmalar bunlar. 3-5 kişinin ya da 10 kişinin, 50 kişinin yapmış olduğu bir camiye bağlanmaz. Yazık çünkü saysan bu camiaları toplasan 5-6 kişidir, 7 kişidir, 7 camiadır, 8 camiadır. Çok fazla değildir. Bu camialar hep Türk futbolunda hep ön planda olan ve konuşulan camialardır. Bir iki bilinçsiz taraftarların yapmış olduğu şeylere, camialara mal etmememiz lazım. Ama bize yapılan şeylerin de üzerine hem emniyetin hem biraz önce de söyledin, başkanların Murat Sancak'ın açıklaması var. Üzerine gidecekler. Böyle taraftarlık olmaz. Bu taraftarlık bizim camiaya yakışmıyor gibisinden kelimeler kullanmıştı. Bunların üzerine hem emniyeti, tabii olmaz.
Yani o bıçaklar, satırlar nasıl giriyor tribünlere?
İnanılmaz bir şey. Orada emniyetin zaafı var Muratçığım yani. Orada araştıracak. Oranın Adana valisi araştıracak. Emniyetin zaafı var. Ya yazık bakıyorum. Şimdi deprem olduğunda hatırlıyorsun değil mi? Yani bizim Samsunspor camiası olarak Adana'ya nasıl el kol, oradaki etrafa nasıl gittik, sahip çıktık. Samsunspor Kaşkolu'yla Samsunspor taraftarları ilk hamleyi yapan Türkiye'de taraftar grupları olarak bizim Samsunspor taraftarlarıdır. Yani yazıktır. Bunun hatırşinas tarafı da vardır yani. Bunu da düşünmeleri lazım. Onun için bilinçli bir taraftarın yaptığı kanısında değilim. Orada da hatalar var. Burada bize düşen eleştirmek, biz eleştiriyoruz. Başkanlar da eleştiriyor. Gereken hamleyi yapacağını söylüyor ama en önemli şey emniyetinin yapması lazım. Adana Emniyetinin ve Adana Valinin bunu suistimal etmemesi, bunun üzerine gitmesi lazım. Çünkü bunu suistimal edip bunun üzerini kapatırsan birkaç maç daha üzerine koyduğu zaman daha Allah korusun daha vahim olaylar olabilir. Bizim yapabileceğimiz sadece eleştirmek. Aslanlar gibi orada gittiler, desteklediler bizim taraftarlarımız. Aslanlar gibi de geri döndüler. Her zaman yine gelecekler. Burada hatır şinazlığını da gösterirler bizim taraftarlarımız. Onda sıkıntı yok. Ama gereken cevabı da oradaki emniyet ve valilik vermesi lazım.
Hemen tekrar saha içine dönecek olursak Celil abi, Markus Hoca'nın gelişiyle birlikte <clears throat> bazı oyuncular gözden düştü diyebiliriz.
Evet.
Altyapıdan çıkan oyuncularımız Yunus Emre Çift gibi. Bu oyunculara bakışı hocanın çok da olumlu gibi görünmüyor.
Ya olması lazım.
Orada şöyle hocanın da açıklaması şu: ben antrenmandaki performansına göre sahaya bir kadro çıkartıyorum. Yunus Emre ile ilgili gazetecilerin sorduğu bir soru vardı geçen basın toplantısında. Antrenman performansı yeterli değil demişti Yunus Emre için.
Evet.
Neler söylersin buradan Yunus Emre'ye?
Yani Yunus Emre'ye ne diyebilirim? Yani bazı insanlar değerinin farkında olması lazım. Bazı insanlar insanların verdiği değeri kaldırması lazım. O yükü kaldırması lazım. Şimdi inanılmaz değer veriyorlar Yunus Emre'ye, Muhammed Özbaskıcı'ya. Gözünün içine bakıyorlar. Alttan yetişsin, gençler yetişsin de bu Samsunspor takımına sahip çıksınlar diye. Çünkü bakıyorum Murat, defalarca yıllardır beri altyapıdan yetiştireceğimiz futbolcularla bir yerlere gelmemiz gerektiğini defalarca burada Hakkı Hoca da ben de sen de defalarca söyledik. Samsunspor'un kurtuluşu bu. Tamam, bir paralı başkanımız var ama nereye kadar? Al al nereye kadar? Satın alma opsiyonunu devamlı bu şekilde kullanamayız. Bir yerde patlar. Bir an önce yetiştirmemiz lazım. Yetiştirdiğimiz oyuncuların hersine 1, 2, 3'ünü kadroya koymamız lazım ki aşağıda da bir altyapı gibi dev bir tesis yapmışım. Bunun karşılığını görmen lazım.
Onun için yani bir laf vardır. Yunus Emre'nin çok güzel bir lafı vardır. Kader gayrete aşıktır. Biz futbolcu yetiştirmek için gayret göstermek zorundayız. Mücadele etmek zorundayız. Gayret enstrümanını kullanmamız lazım. Sadece satın alma opsiyonunu değil. Biz bunu kullanırsak o zaman Samsunspor gerçekten çok iyi bir yerlere gelir. Gerçekten Samsunspor camia olarak Türk futbolunda artık istikrarlı bir şekilde önüne geleni deviren bir camia olur. Onun için bu yönde ilk önce yetiştirdiğimiz futbolculara sahip çıkmamız lazım. Burada da sportif direktörün çok önemi var. Aşağıdan altyapı sportif direktörü, altyapı sorumlusu zaten futbolcu alıyor. Göz bebeği gibi bakıyor, yukarı çıkartıyor. Yukarıda da sportif direktörün hoca ile birlikte bir köprü oluşturması lazım. O çocukları oraya ikna etmesi, o çocukları iyi bir takımın içerisinde monte etmesi lazım. Futbolcu tarafına geliyorum. Bu kadar değer veriyorlar. Taraftarlar, basın, yönetim, herkes hoca ağzının içine bakıyor. Yaşantına dikkat edeceksin arkadaş. Futbolcunun belli bir zamanı vardır. Gençlere her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar, yetenek çok önemlidir. Ama yetenekle belli bir yere gelirsin. Yetenekle hayatını şekillendiremezsin. Kişiliğinle, karakterinle hayatını şekillendirebilirsin. Karakterin ve kişiliğin oturursa o zaman futbolculuğundan da nasip alırsın. Futbolculuğun da çok iyi bir yere gelir. Bizde bu sıkıntı var herhalde. Yaşam tarzlarında sıkıntı var. Sadece futbolcuların, hocanın futbolculara şans vermemesi yanında değil, futbolcuların da hata yaptığını düşünüyorum. Yaşam tarzlarını özellikle gençlerin. Bunları da dizginleyecek, bunları da takip edecek yine tekrar söylediğim gibi Fuat Hoca. Sadece yabancılara, sadece futbolun içinde ilk 11 oynayanlara değil, oynamayanları ben buraya nasıl monte ederim? Oynamayanların performansını nasıl artırırım? Bunların yaşam tarzlarını, bunların psikolojilerini iyi takip edip, iyi analiz edip ortaya sonuçlar çıkarması lazım. Bizim gençler göz bebeğimiz olması lazım Muratçığım. Yoksa Samsunspor biraz önce de söylediğim gibi sadece satın alma opsiyonunu kullanırsa bir gün başkan der ki dur yeter artık. Ben dünyaları harcadım yeter der.
Artık bu oyunculara da çok genç de diyemeyiz Celil abi.
Olmaz.
Yani Yunus Emre Çift uzun zamandır takım içerisinde yer alan bir oyuncu.
Evet.
Aslında Samsunspor altyapısı oyuncu da çıkartmış yukarı baktığımızda.
Evet.
Yunus Emre Çift çıkmış, Muhammed Ali Özbaskısı çıkmış, Polat Yaldır vardı geçtiğimiz sezon çıkmış. Yani bir şekilde bir tane iki tane oyuncu yukarıya çıkarmış altyapı.
Evet.
Artık orada kalmak oyuncunun sorumluluğunda.
İşte sorun onlarda Murat. Sorun onlarda, biraz önce değerden bahsettim ya. Bazı futbolcular onlara verilmiş olduğu değeri taşıyamıyorlar. Kimisi beyninde, kafasında beyin taşıyor. Kimisi sırtında yük taşıyor ama değeri taşıyamıyor. Bizim bu gençlerimiz verilen değeri taşıyamıyorlar. O zaman sıkıntı olur. Yarın bir gün kenara atarlar. Ondan sonra daha başka kulüplere gönderirler. Bunun örnekleri Samsunspor'da mevcut. Bir an önce kendilerini toparlamaları lazım. Bu konsensüsü, bu iletişimde sağlayacak olan tek kişi var.
Hoca yapmaz bu işi. Hoca hazır takıma bakar. Hele hele Alman disipliniyle yaşamış hoca hiç aşağıya bakmaz. Profesyonel olarak düşünür. Gençlere çok fazla bakmaz. Gençlere bakıp onları monte edecek, onları motive edecek kişi Fuat Hoca.
Bir de yani takım içinde bulunmuş olduğu durum onlara öyle bakılacak bir durumda değil şu anda.
Değil. Evet. Dediğim gibi.
Risk alacak bir durumda değiliz. Bu hafta önce şunu söyleyeyim. Yarın Türkiye Kupası maçı var. Cumartesi günü de Kasımpaşa maçı var.
Evet.
Neler söylersin Kasımpaşa maçına dair?
Kasımpaşa'yı haftalardır izliyorum. Geçen dünkü maçını da izledim. Yenilmeyecek takım değil. Bol pozisyona girip bol pozisyon veren bir takım. Açık oynayan bir takım. Onun için ben bu maçın bizim yönümüze %50 artı 1 bizim lehimize olduğunu düşünüyorum. Puan sıralamasına hiç bakmıyorum. Önemli olan benim için oyun mantalitesi, oyun sistemi. Tam bize göre bir takım. Eğer tabii bunu derken yine aynı Adana Demirspor gibi hazırlanıp mücadele edersek, istek, arzu, korakor mücadele olursa açık oynanan bir futbolda onlar da açık oynuyorlar. Hele hele ki biraz önce de programın başında söyledim. İki tane stoperi. İkisi birisi sarı kart cezası, biri kırmızı kart cezası.
Cezalı.
Muhtemelen ya yan beklerden stoper yaratacaklar ya da altyapıdaki genç çocukları stoper oynatacaklar. O da bizim için büyük avantaj. Bunu da değerlendiririz. Açık da oynarlarsa biz %50 artı 1 her zaman biz avantajlıyız. İçerideki seyircimizin muhteşem desteğiyle. Bence geçen maç Beşiktaş maçında çok kötü şartlara rağmen, hava şartlarına rağmen 20 bine yakın seyircimiz vardı. Bu maçta fullleyebiliriz. Çok da güzel bir maç seyredeceğiz diye düşünüyorum. İki açık oynayan, iki göze hoş gelen bir futbol takımını izleyeceğiz. Burada da artı bizim gene kaliteli ayaklarımız Holse, Niçem, ondan sonra Erman zaman zaman işte Fofana da sonradan girdiği zaman işler yapacak diye düşünüyorum. Ben valla bu maçtan, şu Adana Demirspor maçını seyrettikten sonra çok ümitliyim. İnşallah aynı mücadeleyi sergileriz. Bu maçı da alırsak önümüz gerçekten çok açılıyor. Ne demiştik? 17-20 puan arası toplarsak başkanın da morali yerine gelir. Transferleri de çok daha rahatlı ve moralli yaparız diye düşünüyordum. Başkan da öyle düşünüyordu büyük ihtimal. Ona doğru gidiyoruz. Yani şu Adana Demirspor maçı hem bize moral verdi, hem basına verdi, hem camiaya verdi, hem kamuoyuna verdi, hem hocaya verdi, hem başkana verdi. Kazan kazan oldu bu maç. Bundan sonra da üstüne koyarak gideriz. Yani en son şu sözü söyleyebilirim Muratçım. Birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Yani beraber yol almak için bir yerde kesişir yollarımız. Önemli olan kimisi yürüyerek kesişir. Kimisi durduğu yerde kesişir. Kimi koşarak gelir bir yerde toplanırız. Ama amaç ne? Bir yerde birleşmek ve bir yerde aynı mücadelenin içine girmek. Basınıyla, taraftarıyla, futbolcusuyla, yöneticisiyle, başkanıyla bir yerde buluşursak ki buluşmaya başladık. Bu takımın önü çok açık. Kasımpaşa da o maçlardan birisi. İnşallah taraftarımız desteğiyle şu alınmış olunan inanılmaz bir morali tekrar istikrarlı bir hale çevirmek için Kasımpaşa maçı güzel bir maç olacak. Prestijli bir maç olacak bizim lehimize. İnşallah oradan da galibiyetle ayrılırız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.